Herkese merhaba.
COP26 Glasgow'da yapılan aslında Paris Antlaşması'nda yapılan, anons edilen 2050 yılında karbon salınımını dünyada sıfıra indirmek hedefinin birazcık daha detaylandırılıp hani ayaklarının daha da fazla yere değdirildiği bir toplantı oldu.
Aynı zamanda günümüzdeki az önce konuştuğumuz konuların da hassasiyetiyle birlikte teknolojik gelişmeleri de yakından takip ediyoruz.
Motorlu araçlar ile elektrikli araçların yakıt tiplerine göre aylık satış rakamlarına baktığımız zaman satışları düzenli olarak artan elektrikli araçların bu sene 2021 Ağustos ayı itibariyle de %22'ye ulaşan satış payıyla dizel motorlu araçların satışlarını yakaladığını ve ufak bir farkla da geçmiş olduğunu görüyoruz.
Projenin en güzel yanlarından bir tanesi de ihtiyacın gelişiminden seri üretime geçişi, hatta pandemi dönemi olmasına rağmen 6 ay gibi kısa bir sürede gerçekleştirdik.
Tam olarak bu noktada Temsa erken yol almak istedi. Hali hazırda güçlü olduğunu bildiğimiz, marka imajımızın güçlü olduğunu bildiğimiz bir ABD pazarında bu sefer Me Too, yani takipçi değil, daha çok aslında oyunu sürükleyen bir pozisyon almak istedik.